Enflasyon ve faiz oranları birbirleriyle çok bağlantılı iken bankaların aldığı faizi enflasyon farkı olarak nitelendirmek yanlış değil midir?
Şimdi bankalar faiz alırken enflasyon farkını dikkate alarak faizlerini belirlerler, doğru, ama onlar için esas olan enflasyon farkı değil, alacakları artı değerdir. Zaten <clears throat> bugünkü bankalarda öyle bir yapı var ki size söylemiştim. İşte üç hafta önce B D D K'dan ve Merkez Bankası'ndan rakamları aldım. En son rakamları. Yani şimdi yavaş yavaş tekrar ilgilenmeye başladım. Çünkü bir makale yazıyorum. Bizim e, Kitap ve Hikmet Dergisi'nin bu önümüzdeki sayısı faizle ilgili olacak. Oraya bir makale yazıyorum. Onun için şeyleri aldım. iki bin beşe kadar bankalar kendi kasalarındaki paranın en fazla yirmi katını faizli kredi olarak verebilirlerdi. Ki normalde on beş kata da çıkmazdı. Ama en son aldığım rakamlara göre bankaların, tüm bankaların kasasında on buçuk milyar cash para dedikleri, yani şu kağıt para, nakit para var. Kredi olarak verdikleri bir trilyon beş yüz on üç milyar. Buna şey dahil değil. Batık krediler, temerrüde girmiş olanlar dahil değil. Yani yüz kırk dört katından fazla şey yapıyorlar. Dolayısıyla artık ipin ucu tamamen kaçmış vaziyettedir. Yani dünyada asıl büyük savaş bu. Global sermaye bütün insanları kendisine köle yapmıştır. Bunun, bununla savaşmak zorundayız. Evet.